Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet. Yine her zamanki gibi strip atlıyoruz. Arkadaşlar 1000 abone. Bakın 1000 abonede ALOK çekilişi yapacağım. ALOK çekilişi yapacağım. Eğer 1 aboneye ulaşırsak ALOK çekilişi. Evet. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayınız ya. Yorum yapsanız yeterlidir zaten. Bir abone olup beğeneceksiniz. ALOK istiyorsanız, evet, çok istiyorsanız yani öyle yok ben fazla istemiyorum şu vesaire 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 diyecekseniz zaten inen doldu. Kanka yerini göster, hoppa. Kaçma kanka. Nereye kaçtı lan bu? Gördüm seni. Gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni. Gördüm seni. Allah, gökten adam yağıyor lan. Evet, aşağıdan da bir atış var. Çok güzel kanka. Hemen ona gidelim. Oo kankam. Ne yapıyorsun sen ya? Ama olmaz ki böyle kanka. Hadi yallah lobi o zaman. Nereden atıyor? Bir kankamız daha atıyor aşağıdan ama. Görüş yok. Kanka göster kendini kanka, hadi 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 kanka, hadi kanka. Şöyle bir içeri biz girelim. O oyunu kastı. Yalnız oyunu kasıyor. Telefondan kaynaklı. Biraz sesini yükseltelim. Ayak sesi almak için. Oo kankam, gördüm seni, gel. Gel buraya gel. Gel kanka gel. Hadi yallah. Şuradan da biri atıyordu. Güzel lootlanmışsın ya. Benim için lootlanmışsın sen resmen yani.
Kanka görünürde biri varsa şimdiden kendini göstersin. Sonradan dövüşmeyelim. Hadi kanka. Bizim şu küçük küçüğü yollayalım. Kanka göster kendini. Kitimizi alalım. Kanka neredesin? Hadi. Sabahtan beri seni arıyorum. Bir işaret. Alo desin yine yeterli. Hadi kanka. Alo desen yine yeterli kanka hadi. Hadi kanka hadi. Tamamsın. Severim. Kanka bir alo ya. Ağaç kakan. Oo. Uzak mesafe. Yes. Kanka bir alo desen yeterli ya. Bir alo ya. Bir alo. Bir alo ya yanındayım kanka. Hadi bakayım. O araç. Araç sesi duydum sanki. Evet, bir araç sesi duydum. Şu an şuradan gidiyor. Ho. Ho kanka. Kaçma. Hadi Allah lobiye. Ama olmaz ki böyle. Adalet mi bu? Adalet değil yani bu. Ona göre adalet değil yani. Öldürmemek için kendimi zor tutuyorum ama bazen de yapmam gerekiyor. Kankam şurada da biri düşmüş zaten. Bir motorumuza binelim biz. Hızlı bir şekilde ilerleyelim kanka. Hop. Şuna bir bakalım. Güzel. Nice çanta. Ya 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 plazma değil. Plazma değil. Plazma değil. Hayır, Thompson Thompson Thompson. Thompson. Plazma alıyor ya daha güzel. Thompson kanka ya. Yakın mesafe. Yakın mesafe kanka. Thompson ya da MP40. İkisinden biri. Neyse şu anlık işte bir ihtiyacımız yok pek. Evet, Peak'e doğru çıkalım hemen. Demişler ki öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi abi hayran. Gösterin kendinizi abi hayran. Hadi abi hayran. Buradan hızlı bir şekilde geçmeyelim de ne bileyim yani. Motorum da yük. Ha bunu. Kimin böyle bir motor var arkadaşlar? Biz motor sürmeye değil. Adam öldürmeye geldik kanka. Oo drop. Alırım bir dal. Hatta düz gidelim ya motorsuz. Kanka şöyle bir dolu dolu. Üstüm dolu. Hadi bakayım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Ho kanka. Ne yapıyorsun sen ya burada? Boşa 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 çabalıyorsun yani. Onu yapmak için boşa çabalıyorsun. Utanmadan bir de pusmuş ya. Ayıp yaptın ya. Daha bir de orayı kesiyor ya. Ayıp ya. Görünürde kimse var mı? Kanka bir gösterin. Haydi kanka haydi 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 haydi. Atıyor bak. Red zone atıyor hadi. Red zone atıyor hadi, tehlikeli bölgesinde. Bir gösterin ya, bir gösterin. Sabahtan beri onu bekliyorum ya. Bir gösterin kendinizi ya. Aa, bak buradan biri atıyor. Kanka nereden atıyorsun sen? Gördüm. Yallah lobi. Kanka ama böyle de olmaz ki. Ayıp ya. Ayıp böyle ya. Sazan gibi drop atlanmaz ki. Siz bu oyunu öğrenemediniz herhalde kanka. Göster kendini. Oo şurada iki kişi. Hadi bakayım. Şuradan biri millete sallıyor. Kanka biz bordo bereliyiz. Ayık ol ha. Hadi bakalım. Görüş var mı? Aa gördüm.
Ho ho. Demek yerleştirdin sen de ha. Bakın. Taktiği bakın. Lak hava yardımı. Buraya doluşacaklar şimdi. Kanka yılan yap kendini. Hava yardımı bir gelsin. Puh, bunların var ya. Ta avradını belli edeceğim. Hadi bakayım. Arkadaşlar 1000 abone ALOK çekilişi. Ne kadar çok hesapla abone olursanız o kadar çok şansınız artar. Ay yanlış yere bak. Ne kadar çok hesapla abone olursanız o kadar şansınız artar arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videolarımızın devamı gelecektir. Bakalım bir. <clears throat> Hadi kanka gösterin kendinizi. Bakın buraya drop da attım sizler için. Hatta drop'u ben bir boşaltsam. Hayır. Boşaltmamam daha mantıklı. İlla ki gelecek biri buraya. Sazanın biri gelecek. Ya ben biliyorum. Ben malımı biliyorum ya. Bak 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 bak. Bak sazana bak. Bak sazana bak. Bak sazana bak. Kanka kaç kaç. Kaç. Yallah lobi yallah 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 yallah. Yallah lobi yallah. Sazanı gördünüz. Evet. İkinci sazan. Gördüğünüz gibi ikinci sazanı da avladık. Kaldı iki kişi. O sazanlar nerede? Gösterin kendinizi kanka. Kanka gösterin ya. Acıtmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Hadi kanka. Hadi lütfen. Bir dakika. Ayak sesi alıyorum sanki. Hadi kanka gösterin kendinizi. Hadi bakayım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. 1000 abone ALOK çekilişi. Ne kadar çok hesapla abone olursanız o kadar çok şansınız artar. Hadi bakayım. Bakın. Ben gideceğim alacağım, bana sıkacaklar. Ağzından.
Groza'yı alsam mıydım ya? Kanka bir açı ya, bir kafa ya, bir kafa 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 yeter bana kafa. Kafa göstermeniz yeter yani. O alan bizde. Çok nice bir durum. Ben şuraya hiç bakmıyorum yani. Bir bakmam lazım. MS düşsün biraz arkadaşlar. MS çok yüksek. Oo kanka. Bye bye. Kaçma. Yallah lobi. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olmayı unutmayınız. 1000 abonede ALOK çekilişi, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.